Yine altı çıkmış soruyu çözelim önce. X sıfıra sağdan yaklaşırken fx nedir? Bunu sormuş. Şimdi x sıfırdan farklı olduğu durumda fonksiyon mutlak değer x bölü x şeklinde tanımlı. O halde sıfıra sağdan yaklaşırken yani x'in sıfırdan büyük olduğu durumda önce fx'in ne olduğuna bakalım. fx x büyük sıfır için çünkü sağdan yaklaşırken x'in sıfırdan büyük olduğu duruma bakıyoruz. Mutlak değer için pozitif olursa mutlak değer dışarıya aynen çıkıyor. X aşağısı da X olduğu için 1'e eşit. Yani fx eşittir 1. Dolayısıyla x sıfıra yaklaşırken fonksiyonun değeri 1 ise limit değeri de nedir? 1'e eşittir. Yani a 1. Fonksiyonumuz x sıfırdan küçük olduğu durumda yani x sıfıra soldan yaklaşırken limitin ne olduğuna bakalım. Mutlak değerin içi negatifse mutlak değer dışarıya işaret değiştirerek çıkar x sıfırdan küçük olduğu için mutlak değer x eksi x olacaktır. Eksi x bölü x nedir? Eksi birdir. Bu durumda limit değeri de eksi bir olduğundan dolayı b eksi bir. a eksi b'yi sorduğu için bir eksi eksi bir de dolayısıyla ikiye eşit olacaktır. Yani cevap e şıkkıdır. x pi bölü 2'ye sağdan yaklaşırken limit değeri sorulmuş. pi bölü 2 şurası arkadaşlar pi bölü 2'den büyük bir değer almam gerektiği için nerede olacak açımız? İkinci bölgede olacak. Açının kosinüsünün ne olduğunu biliyoruz. Birim çemberi kestiği noktanın apsisi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu değer 0 ile eksi 1 arasında bir değerdir. Burası eksi 1 olmak üzere. Ve bu noktanın tam değerini almam gerektiği için yani 0 ile eksi 1 arasındaki bir sayının tam değeri tam sayı olmadıktan sonra bundan bir önceki en büyük tam sayı değerini aldığımız için eksi 1'dir. Yani bu durumda ne olacaktır? Yukarısı eksi 1 olacaktır. Sinüs pi bölü 2 de 1 olduğundan dolayı buradan cevabı ne olarak buluyoruz? Eksi 1 olarak buluyoruz. Burada da x sonsuza gittiği için dizilerdeki limiti düşüneceğiz. Eğer yukarıdaki ifadenin derecesi aşağıdakinden küçükse ne oluyor sonuç? Sıfıra eşit oluyor. Fakat bunu şöyle bir yöntemle de çözebiliriz. Yukarısını x kare parantezine alıyorum. 3 eksi 7 bölü x yani x kare ile 7 bölü x'i çarptığım zaman x'ler sadeleşince 7 x 7x oluyor. Artı 1 bölü x kare. Aşağısında da x kare parantezini aldığımda amaç sadeleştirme yapmak. 6 x eksi 1 bölü x şeklinde yazmam lazım. x kareleri sadeleştirdim. x gördüğüm yere sonsuz yazdığım zaman 7 bölü sonsuz 0'a gider. 1 bölü sonsuz 0'a gider. Yani 3 eksi 0 artı 0 bölü 6 çarpı sonsuz sonsuz eksi 0 şeklinde ifade ettiğim zaman 3 bölü sonsuz nedir? 0'dır. Arkadaşlar bu limit değeri sorulmuş bize. X sonsuza gittiği için burada sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var. Dolayısıyla ifadeyi eşleniyle çarpıp bölüyorum. Yani x kare artı 4 x artı 1 x kare artı 2x ifadesini aradaki işareti değiştirerek elde ettiğim ifadeyle çarpıp böleceğim. Yukarısı iki kare farkından a eksi b ile a artı b'nin çarpımı nedir? a kare eksi b karedir. Bunun karesi nedir? İçerisi. x kare artı 4 x artı 1. Eksi bunun karesi x kare artı 2 x. Eksi içeriye dağıtırsam eksi x kare eksi 2 x olacaktır. x kareler sadeleşti. Yukarısı ne oldu? 2 x artı 1 oldu. Aşağıda da bakın x kare parantezini aldığım zaman içerisinde ne olur ifade? 1 artı 4 bölü x artı 1 bölü x kare şeklinde olur kök içerisinde. x karenin kare kökü de mutlak değer x olduğu için buraya mutlak değer x'i dışarıya çıkartmış oldum. Diğer taraftan aynı şeyi burada da uygularsam x kare parantezine aldığım zaman 1 artı 2 bölü x kök içerisinde x karenin kare mutlak değer x olarak dışarıya çıkmış oldu. x sonsuza gidiyor. Artı sonsuza gidiyor. Dolayısıyla mutlak değer dışarıya x olarak çıkacaktır. Ve x parantezine aldığım zaman paydayı yukarısını da x parantezine alıp yazalım. x'lerin sadeleştiğini görüyoruz. Şimdi x sonsuza giderken limit aldığım zaman bir bölü sonsuz sıfır. Burası sıfıra gidiyor. Buralar hep sıfıra gitti bakın arkadaşlar. Düzenlediğim zaman 2 artı 0, 2. Aşağısı ne oluyor? Kök 1, 1 artı. Karekök 1, 1. Yani cevabı 1 olarak elde ediyoruz. Fakat bu oldukça zahmetli bir iş olduğundan burada size pratik bir kural göstereceğim. Kök içerisinde ax kare artı bx artı c ifadesinin x sonsuza giderken ki limitini bulurken ax kare artı bx artı c yani x karenin katsayısı a, x'in katsayısı b sabit terim c olmak üzere kare kök a'yı alıyorsunuz. Bunu mutlak değer içinde x artı b bölü iki a'yı böldüğünüzde elde ettiğiniz limit değeri size sonucu veriyor. Yani x kare artı 4 x artı 1'e bakalım. Limit x sonsuza giderken a 1 kök 1 1'e eşit ne yazmam lazım? Mutlak değer içerisinde x artı b 4 a da 1 olduğu için 4 bölü 2'den 2 yazmam lazım. Eksi diğerini bulalım. Bakın x sonsuza giderken mutlak değer içerisinde yine karekök 1, 1 olduğundan dolayı x artı 2 bölü 2'den 1 limitlerin farkı farkın limitine eşit olduğu için ne oluyor? x artı 2'nin mutlak değeri eksi mutlak değer x artı 1 ifadesini bulmam lazım x sonsuza giderken x artı sonsuza gittiği için x artı 2 içerisinde pozitif dışarıya aynen çıkacak x artı 2 olarak çıkacak yine x artı 1 içerisi pozitif olduğu için aynen çıkıyor Dolayısıyla x artı 2 eksi x eksi 1'den cevabı 1 olarak buluyoruz. x sıfıra giderken özel durumlar tanımlamıştık trigonometrik fonksiyonlarda. Bu özellikleri kullanabilmek için de nasıl olması lazım? Mesela sinüs x bölü x veya tanjant 3x bölü x şeklinde olması lazım. O halde ben pay ve paydayı x'e bölüyorum. Pay ve paydayı x'e böldüğüm zaman sadeleştirmiş oluyorum. Yani değişen bir şey yok. 2x artı sinüs x bölü x bölü tanjant 3x bölü x şeklinde yazarsam ifadeyi ne olur bakın 2x bölü x 2 artı sinüs x bölü x aşağısı tanjant 3x bölü x x sıfıra giderken sinüs x bölü x 1 bölü 1'den ne oluyor burası? 1'e gidiyor. Burası nereye gidiyor? 3 bölü 1'den 3'e gidiyor. Dolayısıyla cevap nedir? 2 artı 1 3 bölü 3'ten 1'e eşittir. Burada da arkadaşlar eksenine pi bölü 4 yazdığım zaman yukarısı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 0. Burada yazdığım zaman 0 0 bölü 0 durumun söz konusu. O yüzden bunu sadeleştirmeye çalışalım. Payda eşitlersem 2 sinüs kare x eksi 1 bölü 2 sinüs 4 x nedir arkadaşlar? 2 sinüs 2 x çarpı kosinüs 2 x'tir. 1 eksi 2 sin kare x kosinüs 2 x olduğuna göre 2 sin kare x eksi 1 eksi kosinüs 2 x olacaktır. 2'yi aşağıya atıyorum ters çarptığım zaman 4 çarpı sinüs 2 x çarpı kosinüs 2 x ve kosinüs 2 x'ler sadeleşti. Bakın yukarıda eksi 1 kaldı. Eksi 1 bölü 4 çarpı sinüs 2 x ifadesinde x gördüğüm yere pi bölü 4 yazdığım zaman Sinüs pi bölü 2 yani sinüs 90 1'e eşit. Oradan cevabı ne olarak buluyoruz? Eksi 1 bölü 4 olarak buluyoruz. Burada da x yerine 1 yazdığım zaman 2 eksi 2 0 1 eksi 1 0 0 bölü 0 belirsizliği ortaya çıkıyor. Bu belirsizliği gidermek için pay ve paydayı yukarıdaki ifadenin eşleniğiyle çarpıyorum. x artı 3 artı 2 x ile çarpıp pay ve paydayı genişletiyorum. Yukarısını yazarsam bakın. iki kare farkından a eksi b a artı b'nin çarpımı a kare eksi b kare. Yani x artı 3 eksi 4 x kare. Aşağısı iki kare farkından x eksi 1 çarpı x artı 1. Üb içerisinde x artı 3 artı 2 x. Yukarıdaki ifadeyi eksi parantezine alırsam 4 x kare eksi x eksi 3 şeklinde olmaz mı? Bu ifadeyi 4 x'e x ve 3'e eksi 1 şeklinde parçaladığım zaman çaprazlama çarpı topladığımda eksi 4 x artı 3 x ortadaki terimi veriyor. O yüzden bunun çarpanlara ayrılmış hali eksi x eksi 1 çarpı 4 x artı 3 şeklindedir. Yukarıya bunu yazdığımda x eksi 1'ler birbirini götürüyor. Ve x yerine şu anda 1 yazıyorum. 4 artı 3 7 yukarısı eksi 7 aşağısı 2 çarpı 1 artı 3 4 karekök 4 2 2 artı 2'den cevabı ne olarak buluyorum? Eksi 7 bölü 8 olarak buluyorum. Bu soruda da x yerine pi bölü 2 yazarsam sinüs 91, 1 eksi 1 0, kosinüs 90 0. Yine 0 bölü 0 belirsizliği var. O halde ne yapabilirim bakın? Bunun da pay ve paydasını kosinüs x ile genişletebilirim. Neden? Çünkü kosinüs kare x'i sinüs cinsinden yazma imkanına sahibim. Bu durumda yukarısı sinüs x eksi 1 çarpı kosinüs x. Aşağısı kosinüs kare x. Kosinüs kare x'in de ne olduğunu biliyorum ben. 1 eksi sinüs kare x olduğunu biliyorum. 1 eksi sinüs kare x de nedir? 1 eksi sinüs x çarpı 1 artı sinüs x'tir. Sinüs x eksi 1 ile 1 eksi sinüs x sadeleşti. Yukarıda eksi 1 kaldı. Eksi kosinüs x bölü 1 artı sinüs x şekline dönüştürmüş olduğum ifadeyi. Şimdi x gördüğüm yere pi bölü 2 yazdığımda kosinüs pi bölü 2 nedir? sıfırdır. Sinüs 1 bölü 2 birdir. 1 artı 1'den 2. 0 bölü 2 de ne olacaktır? 0'a eşit olacaktır. Bu soruda da arkadaşlar pay ve paydayı x artı 2 ile genişletiyorum. Şimdi burada x kare eksi 4 olduğu için buradan da bir x kare eksi 4 ifade elde etmek için bunu yaptım. Limit x 2'ye giderken tanjant x kare eksi 4 bölü x kare eksi 4 çarpı x artı 2 şeklinde yazabilir miyim ifadeyi? Şimdi ben şunu biliyorum arkadaşlar tanjantta. Limit x sıfıra giderken tanjant x bölü x'in 1'e eşit olduğunu biliyorum. Yani buradaki ifadeyi de ona benzetmeye çalışacağım. Çarpımın limiti limitlerin çarpımı zaten. Bu şekilde yazabilirim ifadeyi. Şimdi şurada arkadaşlar bir değişken dönüşüm yapıyorum. x kare eksi 4'e t diyorum. x 2'ye giderken 2'nin karesi 4 eksi 4 0. T nereye gidiyor? T 0'a gidiyor. O halde buna göre ben şuradaki ifadeyi nasıl yazabilirim? Limit T 0'a giderken tanjant T bölü T şeklinde yazabilirim. X kare eksi 4'e T dedim çünkü. Bu da nedir? 1 bölü 1'den 1'e eşittir. Burada da zaten x gördüğüm yere 2 yazarsam cevap ne olur arkadaşlar? 1 çarpı 4'ten 4'e eşit olur. Bakın bu değişken dönüşümüne alışmamız lazım. Türevde çok sık kullanacağız. Türevde ve integralde. Bakın tekrar ediyorum. x kare eksi 4'e t dedim. Yani x, x kare eksi 4 gördüğüm yere artık t yazacağım demektir bu. x 2'ye giderken yani x yerine 2 yazarsam 4 eksi 4 0. t nereye gidiyor? 0'a gidiyor. O halde ben x'in 2'ye yaklaşması t'nin 0'a yaklaşması olduğundan dolayı bunu limit t 0'a giderken tanjant t bölü t şeklinde ifade edebiliyorum. Buradan da katsayılar oranı bize limit verdiği için 1 bir bölü 1'den cevap 1 oluyor. Burada da zaten direkt x gördüğüm yere 2 yazdığımda sonucu elde etmiş oluyorum. Fonksiyon absisi 2 olan noktada sürekli olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır diye soruyor. Önce biz neyi bulacağız? 2'ye soldan yaklaşırken limiti bulacağız. Nereye bakmam lazım? En üstteki kurala bakmam lazım. x gördüğüm yere 2 yazarsam 8 eksi b. Sürekli olması için bunun ne olması lazım? Sağdaki limite eşit olması lazım. Yani x'in 2'den büyük olduğu durumda x gördüğüm yere 2 yazarsam a eksi 2. Peki fonksiyon x eşit 2'de ne oluyormuş? 3 x artı 1 yani x'e 2 yazarsam 2 3 6 artı 1'den bunun ne olması lazım? 7'ye eşit olması lazım. Demek ki 8-b eşittir 7'den b1. a-2 eşittir 7'den a9. Topladığımız zaman cevap ne olacaktır? 10'a eşit olacaktır. Fonksiyonun süreksiz olduğu en geniş aralık tanımsız olduğu en geniş aralıktır. Yani paydayı sıfır yapan değerler için fonksiyon tanımsız dolayısıyla süreksizdir. Buradan sigmum x artı 3'ü ne olarak buluyoruz? Eksi 1 olarak buluyoruz. Sigmum ne zaman eksi 1 olur? İçerisi sıfırdan küçük olduğu zaman x artı 3 küçük sıfırsa x küçük eksi 3 demektir. Demek ki cevap A şıkkıdır. Eksi 1'e 5 kapalı aralığında tanımlı bir fonksiyon vermiş. Fonksiyon eksi 1'e 5 açık aralığında yani eksi 1 5 dahil değil. Kaç tam sayı değeri için süreksizdir diyor. Süreksiz olduğu noktaları bulacağız. Eksi 1'e bakmıyoruz artık. Çünkü eksi 1 dahil değil. Sıfırdan başlayalım. Sıfırda fonksiyon sürekli midir? Sıfırda fonksiyon limiti vardır. Limit 2'dir. Fakat f0 tanımsız olduğundan dolayı sıfır için süreksiz. 1 için bakın elimizi kaldırmadan çizdiğimiz için zaten sürekli olduğunu anlıyoruz. Limit değeri fonksiyonun değerine eşit olduğundan bu noktada sürekli. 2'de yine 2'de tanımsız olduğu için süreksiz. de limit var ama fonksiyonun x eşit 3'teki değeri limit değerine eşit değil. O yüzden bu noktada süreksiz. 4'te soldan limit eksi sonsuz, sağdan limit artı sonsuz. Bir kere limit yok. Aynı zamanda bu noktada tanımsız olduğu için x eşit 4'te süreksiz. 5'i almıyoruz zaten. Demek ki cevap 4 olacak. Bu kaç farklı x reyaz sayısı için süreksizdir demiş. Paydayı sıfır yapan değerlere bakıyoruz yine. x kare eksi 9 eşit 0'dan bunu x eksi 3 çarpı x artı 3 şeklinde yazdığım zaman x eşittir eksi 3 ve x eşittir artı 3 değerleri için payda sıfır oluyor. Fakat bu x'in sıfırdan küçük olduğu yerde tanımlı olduğu için x eşit eksi 3 e alıyoruz. Aşağıda da x küp eksi 8 eşit sıfırdan x küp 8 dolayısıyla x bir tek değer alıyor. O da 2. Bakıyoruz sıfırdan büyük olduğu için bunu da alıyoruz. Demek ki 2 reel sayı için fonksiyon süreksizdir diyoruz. Buradan arkadaşlar x yerine sonsuz yazdığım zaman sonsuz bölü sonsuz ortaya çıkar. O yüzden ne yapmam lazım? Daha önce buna benzer bir örnek yapmıştık. Sadeleştirme işlemi yapmak için yukarısını x parantezine almam lazım. Şimdi kök içerisinde x kare eksi 3 ifadesi var. x kare parantezine aldığım zaman ne olur? 1 artı 3 bölü x kare olur. Kök içerisinde x kare dışarıya mutlak değer x olarak çıkar. Burada da x var. Payda x parantezine alalım yine paydayı. 2 artı 5 bölü x şeklinde yazabilirim. x artı sonsuza gittiği için mutlak değer içerisinde pozitif olduğundan aynen dışarı çıkacak. Yine yukarısını x parantezine alabiliyorum. Yani burası x olduğundan dolayı x parantezinde 1 artı kök içerisinde 1 artı 3 bölü x kare. Aşağısı da x parantezinde 2 artı 2 artı 5 bölü x. Limit x sonsuza giderken x'ler sadeleşti. 3 bölü sonsuz 0'a gider. 5 bölü sonsuz bu da 0'a gider. 1 artı kök 1 1. Aşağısı da 2 olduğu için ne oluyor cevap? 1'e eşit oluyor. Limitle ilgili çözdüğümüz bu kadar soru zannedersem yeterli. O yüzden burada artık limit konusunu kapatıyorum arkadaşlar.